Kahvenizi aldınız mı? Kahvenizi aldıysanız video karşısına şöyle bir yayılın. Çünkü bu videomda sizlere bu hafta okuyacağım tam nasıl göstereyim? Kahve bardağını bırakayım. yedi nasıl yapılıyordu? <laughs> Tam yedi efsane kitaptan bahsedeceğim. Hem de bu hafta okuyacağım. Zaten demiştim bu hafta okuyacağımı. Neyse tekrar vurgulamış olayım. Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Ve aynı zamanda tabii ki de kitaplığıma da hoş geldiniz. Bugün bu videomda sizlere bu hafta okuyacağım yedi efsane kitaptan bahsedeceğim demiştim. Biliyorsunuz ki birkaç video önce, hatta birkaç hafta önce size bu bir buçuk ay içerisinde okuyacağım kırk bir kitaptan bahsetmiştim. Şu an bu listenin biraz gerisindeyim. Kendimi hızlandırmam gerekiyor ayın on beşine kadar tüm bu kitapları bitirebilmek için. Bu arada sonucu size, bu arada sonucu size okuyup okuyamadığımı yaklaşık bir hafta sonra açıklamış olacağım yine YouTube kanalımdan yeni bir videoyla birlikte, o eski videomda bahsettiğim gibi. Bu yüzden şimdi haftalık plan yapmaya başladım. Bu hafta okuyacağım yedi kitabı da size sırasıyla göstereceğim. Evet, sizi çok bekletmeden hemen kitaplara geçmek istiyorum. Çünkü bazılarınız sinirleniyor videonun başlarında boş yaptığım için, kendi hayatımdan bahsettiğim için. Aslında çok hoşuma gidiyor kendi hayatımdan bahsetmek. Her zaman böyle kamera karşısına geçip sizlere kendimden bahsetmek, hayatımı anlatmak, neler yapacağımdan, neler yaptığımdan, neler olmasını istediğimden ya da neler yapabildiğimden. Çünkü bunlardan kendime fayda sağladığım şeyler eminim sizlerin de aranızda birkaç kişiye de olsa faydası dokunuyordur. Çünkü ben hayatımı bu şekilde kurdum. Etrafımdaki insanlardan öğrenerek, etrafımdaki bazı başarılı insanlardan, bazı milyoner başarılı insanların hayatlarından örnekler alarak kendimi bu şekilde geliştirebildim. Siz de eminim içinizde bir yerlerde işte bizden birisi nasıl başarıyor, bizden birisi nasıl yaşıyor diye merak ediyorsanız umarım örnek olabiliyordur bu videolarım sizlere.
Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.
Yine çok uzattım biliyorum, farkındayım. Dur dur ilerletme. Hemen gösteriyorum kitapları. Bu arada bu geçişlerde kahveleri çok hızlı içmiyorum. Siz fazla beklemeyin diye o kahve içtiğim süreleri hızlandırıyorum. Yani videoyu hızlandırıyorum. Fark etmişsinizdir gerçi. Bu yedi kitap, bu hafta okuyacağım yedi seçme kitaplar bunlar. Her biri birbirinden efsane görünüyor. Çünkü böyle özenle seçtim diyebilirim. Her biri farklı farklı alanlardan. Şimdi ilk kitabımız Gösteri Toplumu. Serdar Kuzuloğlu hocamızın podcast serisinde yer alıyordu bu. Onun yararlandığı kaynaklardan birisiydi. İşte toplumun, geçmiş dönemdeki toplumun insanlar üzerindeki etkisi, toplumu oluşturan unsurlardan söz ediliyor ve yazıldığı dönemde çok etkisi yaratmış bir kitaptı. Daha fazla detayına girmeyeceğim. Ben de zaten daha fazla detayını bilmiyorum. Sadece size şu an aktardığım kadarını biliyorum. Ama eğer merak ediyorsanız okuduktan sonra yorumlarımı paylaşabilirim. İlk kitabımızı geçtik. İkinci kitabımız ise listemizdeki ikinci kitap Çocukluğun Sonu. Bilim kurgu serisinden bu işte Cesur Yeni Dünya, bin dokuz yüz seksen dört, Kıyamete bir milyar yıl gibi kitaplar aynı sınıfta yer alan bir kitap. Çocukluğun Sonu. Emin olun hiçbir fikrim yok. Çünkü Kitabı alalı uzun bir süre oldu. Hatta bir aya kadar geçmiş olabilir. Kitabı neden aldığımı, nereden aldığımı hatırlamıyorum. Ama tahmin ediyorum yine işte çocukluğun bittiği, dünyada tek çocuğun kaldığı tarzı bir şey olması lazım. Kitabın arkasını okuyup kendime spoiler da vermek istemiyorum şu an ama merakla okumayı beklediğim kitaplardan birisi çünkü sanırım Instagram'dan birisi önermişti ve çok şiddetle önermişti bana bunu okumamı. Bu yüzden bunu da hemen listeme eklemiştim. Bunu da geçtik. Listemizdeki bir diğer kitap ise yine Serdar Kuzuloğlu'ndan benim kişisel gelişimime, benim hayatımı geliştirmemde en çok etkisi olan isimlerden birisi tabii ki de Serdar Kuzuloğlu'ndan Pürüzlü Mükemmellik. Bu da yine onun YouTube kanalından aldığım bir öneriydi. Kendisinin yararlandığı kaynaklardı ve tabii ki de Serdar Kuzuloğlu gibi birisinin yararlandığı kaynaklar bana ne derece katkılar sağlar kim bilir. Uf. Uf be, yani o adam yararlanıyorsa bunlardan, o adama katkısı oluyorsa bana kim bilir neler yapacak bu önerdiği kitaplar. Bu yüzden onun ağzından çıkan tek bir kitabı bile direkt hemen listeme eklemiş bulunuyorum, o daha söylemeden. Bunu da sıramıza ekledik. Dördüncü kitap ise yine bana Instagram'dan gelen, şiddetle okumamı söylenen bir kitap. Tanrı'nın Enkazı. Bunu da çok merak ediyorum. Kısa ve küçük bir kitap. Yani şöyle diyor hatta arkada. Ey okur, emniyet kemerine tak ve sıra dışı bir düşünsel maceraya hazırla kendini. Sanırım kısa bir öykü, kısa bir kitap çünkü. Ben ilk başta böyle tanrısal kavramların yer aldığı dinle alakalı bir kitap diye düşünüyordum. Dinsel bir kitap diye düşünüyordum ama yanılmışım. Bunu da merakla bekliyorum okumayı. Bunu da bu kenara koyduk. Oo evet. Seni de ya ben bu kitapların hepsini merakla okumayı bekliyorum ya. Ne yapacağız? Hangi birisinden önce başlayacağım bilmiyorum. Bir sonraki beşinci kitabımız ise benim bu ay Yüzüklerin Efendisi'ne başladığım sırada aldığım Huri'nin Çocukları. Bu sanırım ilk başta okumamız gereken kitapmış. Bazı okurlar bana bu şekilde tavsiyede bulunmuştu. Yüzüklerin Efendisi'ni okumadan önce bunu okumamı söylemişlerdi bana. Ama maalesef öyle yapamadım. Kendimi tutamadım. İlk başta Yüzüklerin Efendisi serisini bitirip o üç kitabı bitirip sonra buna geçme kararı aldım. Bu aslında olayların başını anlatıyormuş ama zaten filmlerini milyon kez izlediğim için kitabını da izlesem bir şey kay... Kitabını da okusam, kitabını izlesem dedim ya az önce ben. <laughs> Dilim sürçtü. Kitabını da okusam bir şey kaybetmem diye düşündüm. Bu yüzden listeme şimdi son olarak bunu ekliyorum. Yani Yüzüklerin Efendisi'nden sonra son olarak bunu ekliyorum. Daha bu hafta okuyacağım iki kitap var. Bunu da geçtik. Oo evet. Körlük kitabıyla beni çok sinirlendiren, benim canımı çok sıkan, böyle nefrete düşüren yazarın şimdi de Görmek diye bir kitabı varmış. Onu da aldım hemen listeme ekledim. Daha okuyamadım. Henüz buna sıra gelmedi çünkü ama eğer Körlük kadar umarım beni sinirlendirmez. Çünkü Körlük kitabını okurken bir yerden sonra fırlatacaktım hatta o kör insanların birbirlerine yaptıklarından, insanların o çıkar çatışmalarından, bencilliklerinden falan. Bu kitapla alakalı şu an pek bir fikrim yok. Detayına da girmedim. Ama okuduktan sonra sizlere bunun kesinlikle yorumunu paylaşacağım. Körlükle arasındaki fark ne? Yazar bilerek mi diğer kitabın adını Körlük yazıp bunu Görmek olarak yazdı? Bakacağız artık.
Ve listemizin son kitabına geldik. Listemizin sonunda ise yine <laughs> umarım sıkılmamışsınızdır. Yine Serdar Kuzuloğlu'ndan bir öneri, Bolluk Paradoksu yer alıyor. Bu da yine onun yararlandığı kaynaklardan birisiydi. Onun o eşsiz podcast'inde, o dinletilerinde, YouTube videolarında yararlandığı kaynaklardan birisiydi. İnanın içerisine neyden bahsediyor, nasıl bir konuya sahip şu an çok merak ediyorum. Çünkü bunu da alalı bir aydan fazla süre geçti. Hatta kısaca bir bakayım ya. Hmm, kot pantolon satın alıyor. İşler, seçenekler, kot pantolonları, iş alternatifleri, suçlamalar, kendinize hazır hissetme, sorgulamalar. Güzel ya. Benim işime yarayabilecek, bana kesinlikle katkısı olabilecek bir kitap zaten de. Konusunu çok merak ediyorum. O standart kişisel gelişim kitaplarından farklıdır eminim. Çünkü biraz finansal bir kitaba benziyor. Listemizin son sırasında ise Bolluk Paradoksu yer alıyordu. Bu hafta okuyacağım yedi kitabı da size tekrar göstereceğim. Şöyle net bir şekilde görebilirsiniz. Çok güzel, çok böyle seçmece bir liste oldu. Kitap okuma planı oldu. Çünkü her alandan var. Hem bilim kurgu var, distopya var, ütopya var. Hem böyle şey macera romanı, hem kişisel gelişim, böyle kaliteli kişisel gelişim kitaplarından bahsediyorum. Hem onlardan var, hem de fantastik roman var arasında. Vay be, bu hafta kaliteli bir hafta geçeceğe benziyor. Bu hafta çok böyle dolu dolu geçeceğe benziyor. Çünkü kitapların kalınlıkları da yeterince yerinde. Her biri ortalama kalınlıkta. Güzel. Kesinlikle beğendim bu listeyi ben. Evet, bu hafta okuyacağım yedi kitabı da geçtikten sonra size şimdi bonus olarak bir tane kitap önerisinde bulunacağım. Bunları her zamanki gibi okuyacağım kitapların yer aldığı kitaplığımdaki o bölüme yerleştiriyorum. Daha sonra şimdi hazırsanız sürprizimi size göstereceğim. Hazır mıyız? O halde size kitabı açıklıyorum. Kemal Sayar'dan Yavaşla. Bu video sponsorlu reklam videosu değildir. <laughs> Bunu belirtmek istedim çünkü tek kitap önerilerini genelde reklam amacıyla yapıyor bazı kanallar. Şu an bu kitaptan neden bahsedeceğim size? Çünkü son zamanlarda okuduğum ve benim en çok... Aa, parlama yapıyormuş. Ve benim en çok ihtiyacımı karşılayan kitaplardan birisiydi. Çünkü hayatımın son dönemlerinde o kadar böyle hızlı geçiriyordum ki zamanımı. Kafam böyle o kadar yoğun ve sıkışıktı ki işte şu işi nasıl yapacağım, bunu nasıl halledeceğim, bu problemle nasıl başa çıkacağım, zamanımı nasıl yöneteceğim diye. Sonra Instagram'da bir blogger'ın hikayesinde görüp tanıştığım bu kitap sayesinde kendimi bir nebze olsun yavaşlatıp kendimi rahatlatabildim. Çünkü kitabın başlığı bile buna yetiyor ya. Kitabın başlığı yavaşla, altta da alt söz olarak şu yazıyor. Bu dünyadan bir defa geçeceksin. Vay be, kitabın kapağını gördüğüm anda bile içinde böyle bir rahatlık oluşmuştu. Belki sıkışıklık hisseden aranızda birkaç kişi varsa böyle daralmıştık, bunalmıştık, bunu görür görmez eminim rahatlayacaktır. Kitabın içerisinde ise böyle konu konu hem toplumdan, hem bebeklerden, hem bilgisayarlardan, hem kameralardan, birilerinin bizi gözetlediğinden, toplumsal davranışlardan bahsederek çok basit, Böyle çok naif çıkarımlar yapmamızı sağlıyor. Çünkü o kadar güzel bir, hoş bir anlatışı var ki resmen bizi yavaşlamaya itiyor. Bu kitabı hızlı, böyle nasıl diyeyim, acele acele okuyamıyorsunuz. İster istemez kitap sizi yavaşlatmaya itiyor. Ben de böyle bir psikolojik etkisi olmuştu. Ya başlığından, ya içeriğinden, ya gerçekten kitabın bahsettiği şeylerden. Tam bunu anlayamadım ama kitap benim son zamanlarda okuduğum gerçekten çok beğendiğim kitaplar arasında yer alıyor ve ki kitaplık turu videomdan hatırlarsınız, benim kitaplığımdaki en üstte en beğendiğim kitaplar arasında yer alan bir kitap kendisi. Kemal Sayar'dan Yavaşla. O halde İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum sizlere. Tekrar kitaplığıma hoş geldiniz. Tekrar hayatıma hoş geldiniz. Bu ve bunun gibi videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız sizlerin yorumları bu noktada çok önemli. Sizlerin yapacağı yorumlar sayesinde sizlerin iyi veya kötü eleştirileri doğrultusunda ben daha iyi, daha kalıcı ve daha etkili videolar çekip paylaşabilirim sizlerle. Desteklerinizi esirgemeyin. Yorum yapıp beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Tekrar çok teşekkür ediyorum sizlere. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.